Çok önemli olabilir, çok değerli olabilir.
Other people like to sleep uh, under the stars.
Bazı insanlar da yıldızların altında uyumak isterler.
What is wrong, for sure, is that, that anybody needs to fear for his survival.
Kesinlikle yanlış olan şey şudur ki herhangi birinin e, hayatı için, hayatını sürdürmekle ilgili endişe duyması.
Because today, money is more than just um, a way to uh, choose your own particular preference.
Çünkü e, para more than e, para e, yani kişisel seçimini yapmaktan daha öte bir şey haline geldi.
More than that, it's not only that. It's also basic survival.
Bu aynı zamanda da hani en temel e, hayatı idame ettirme e, yolu olarak bir gereklilik para.
That's why um, one, one thing I write about is a universal basic income,
E, yazdığım şeylerden bir tanesi evrensel temel bir gelirle ilgili.
Hmm.
which is basically everybody gets a certain amount of money every year.
E, bu da e, herkesin her yıl belirli bir para e, alması.
Maybe ten thousand, fifteen thousand lira it would be.
Belki on bin, on beş bin lira olabilir.
Enough to survive.
Yani sadece yaşamasına yetecek kadar parayı alması.
So no anxiety.
Böylece hani korku içinde olmaması, en azından bir endişe içinde olmaması.
And that is a form of basic equality.
Bu da yani en temel e, eşitlik, e, eşitliğin bir yolu.
So that even if there are differences in wealth beyond that, they're not as, um, they're not life-threatening.
Yani bunun dışında zenginlikte bir takım işte e, şey e, kademeler olsa bile bunlar en azından herhangi birinin hayatını tehdit edici boyutta olmayacaktır.
I mean, today, a lot of the exploitative power of capital comes from you have to do this or you will die.
Hmm.
Yani paranın en büyük e, sömürücü gücü insanlara e, bunu yapmak zorundasın, eğer yapmazsan ölürsün e, de- demesinden, diyebilmesinden geliyor para, paranın, kapitalin, işte kapital
Kapitalizm. Kapatili, kapitalizm.
Yeah, if you take that, yeah.
Kapitalizm.
kapitalizm.
If you take that threat away, everything's different.
Eğer bu korkuyu alırsanız o zaman her şey değişir.
Hı hı.
Inequality wouldn't mean the same thing.
E, eşitsizlik aynı şey demek olmaz.
Hı hı.
And I think that I mean, maybe in theory, everybody should have exactly equal property, but the process to make that happen can be very brutal.
Ee, yani teoride herkesin eşit e, mal mülke sahip olması e, ideal e, gelebilir kulağa ama bunu hayata dökmeye çalıştığımızda bu süreç çok e, vahşi olabilir.
Yeah, but I don't know. I could be wrong.
E, ama yanılıyor da olabilirim tabii ki.
Mm-hmm.
Şimdi burada e, üzerinde durulması gereken e, konu bence şu: zenginliğin tartışılması.
So what we need to really look at here or emphasize is to question wealth.
Yani zengin nasıl olmuş da zengin olmuş?
So how did this person become a rich person, a wealthy person?
Şöyle olabilir. Zenginler şöyle diyebilir yani. Tamam, biz o dediğiniz yaşam e, güçlüğü çeken insanlara yıllık on bin doları biz vereceğiz.
So they might say, these rich people might say, okay, we're gonna give this ten thousand lira to, to those who are in need every year.
Paramız. Ama bizim e, biriktirdiklerimize, e, lüks yaşamımıza ve üst üstüne yığdığımız sermayemize karışmayacaksınız.
But please don't touch our, our, you know, our properties, our wealth, what we have accumulated on top of each other. Don't touch it.
Yani bu kapitalizm için iyi bir çözüm olabilir. Kapitalistler buna yanaşır.
This could be a good solution for capitalism and the capitalists.
Zaten şu anda en son kapitalizmin Almanya'da falan geldiği noktada bu.
So anyway, this is the ca- this is where the capitalism is arriving these days, especially in Ger- Germany.
Mesela Almanya'da inceltilmiş, rafine, yumuşak bir kapitalizm var.
So in Germany, they have a very refined, very like kind of, yeah, refined version of capitalism.
İşsizlik maaşı var.
They have a, a işsizlik maaşı, un- unemployment wage.
Right. Yep.
Yeah.
Aç kalma korkusu yok.
There is no fear of being hungry, you know.
İnsanlar bankadan gidiyor, maaş alıyor işsizler.
The unemployed go to a bank and get their wage.
E, fabrikadaki işçiler e, karınları doyuyor, evlerinde yatıyorlar ve sabah erkenden çalışmaya geliyorlar ve hayatlarından memnunlar.
The workers are, you know, they're they're not hungry. They have a place to live. They every morning, you know, they go to work.
Fakat hepsi de sömürülüyor.
But they're all being exploited.
Yani sömürü ne demek? Teri ben döküyorum, karı o alıyor.
What does what does exploitation mean? I sweat and he gets the profit.
Veya döktüğüm terin e, on liradan <coughs> yani on birim üzerinden söyleyecek olursak sekizi bana gelmesi gerekiyorken ikisi geliyor.
Mm-hmm.
Sekizine patron el koyuyor.
Mm-hmm. So, or if we can say that, you know, if my <laughs> sweat is like ten entity, what is worth, like when I, I'm supposed to get like the eighth of that, my boss or my the, the owner gets that, and I get only two.
Şimdi bu fabrikalardaki üretim merkezlerindeki alın terinin birinin emeği birinin vermesi kara veya büyük bölümüne başkasının el koymasına nasıl engel olacağız?
Mm-hmm.
Zenginliklerin kökeninde bu var.
So how can we prevent this when, you know, this unjust, uh, um, unfair division of like labor versus profit?
Ben bunun da haksız bir dünyaya yol açacağını, <clears throat> zenginliklerin kökeninde haksızlıkların yatarak zenginlikler oluşacağından dolayı e, iyi bir şey olmadığı görüşündeyim. Halbuki dünyada var olan zenginler açlık sorununu, yaşama sorununu, işsizlik sorununu çözebilirler. Fakat onlar bu şekilde haksız yollarla, sömürüyle zengin olmaya devam ederler ve yeryüzünden sömürü kalkmaz.
So this is creating an in, un, unjust, unjust world. Um, you know, this the, the, the wealthy, the capitalist, I mean, they can, if they want, they can solve the problems of like hunger or other big social economic problems in the world. But as they continue just caring for their own pockets, filling their own pockets, this is ongoing.
Ben bu noktada kapitalizme çaresiz e, mecbur olmadığımızı, e, Allah'ın insana vermiş olduğu aklın ve beynin sömürüsüz bir insan ilişkileri dünyası yaratabilecek kabiliyette olduğunu düşünüyorum.
I think that we're not desperately uh, in need of capitalism. I think the human mind and I mean intellect and yeah, it's able to create uh, different kinds of solutions here.
Yani Charles veya benim gibi buna katılan birkaç daha iktisatçı, Hristiyan teolog falan, birkaç eski komünist falan bir araya gelse böyle bir dünyanın formülünü bulabiliriz yani.
What was that?
If if a few people like me and Charles and some other maybe old communists, if we come together, <laughs> we will be able to find maybe solutions to this problem.
Yeah, I, I think, um, I don't think anybody knows what um, an economic system will look like in a more beautiful world.
Bence e, hiç kimse daha güzel bir dünyada ekonomik sistemin neye benzeyeceğini bilmiyor.
You know, you can come up with your, with your mathematical plan and, and, and it's all very logical,
Yani matematiksel e, planınızla gelebilirsiniz ve her şey çok mantıklı görünebilir.
but when you impose it on the world, it's chaos. No one knows what will happen.
Ama yani uygulamaya geçildiğinde dünyada kaosla karşılaşabilirsiniz. Kaosa yol açabilirsiniz.
And the important thing um, is to learn from the results of these experiments.
Ve önemli olan da bu deneylerin sonuçlarından öğrenmek.
And then through an organic process, something will emerge that we have no idea of right now.
Ve yani organik bir süreçten sonra da şu anda ne olacağı hakkında hiç fikrimiz olmayan bir, bir şey oluşacak.
Like personally, I don't know. Sometimes I feel like, yeah, I'm really a communist.
Bazen yani evet gerçekten ben bir komünistim diyorum.
Other times I think that the, that we don't know what, what capitalism would be if capital itself were fundamentally different.
Ee, öte yandan da bazen e, para tamamen yani kapital tamamen başka bir şey olsaydı kapitalizmin neye benzeyeceğini de bilmediğimizi fark ediyorum.
Uh, in my book, I, I basic one of the things I write about is um, what would capitalism look like if money um, were fundamentally different than it is today?
E, kitapta da e, kapitalizmin paranın şu anda olduğundan tamamen yani e, temelde en temelde daha farklı bir şey olsa neye benzeyeceğini anlatmaya çalışıyorum.
For example, if money decayed over time,
E, if e, eğer para e, zaman içinde e, değer kaybetseydi,
money, yeah. One way to, to look at it is that the owners of money have an advantage over the owners of goods and over the owners of labor.
e, o zaman e, para sahiplerinin iş ve e, e, mal mülk sahiplerinden nasıl bir avantajı olurdu?
Because uh, money uh, doesn't decay, or it even grows with interest.
E, doesn't decay.
Yeah.
Ama para değer kaybetmiyor ve hatta e, it doesn't grow with interest.
Or, or it can grow even.
E, ve e, şey faizle de e, değeri artabiliyor.
But the things of the world, like grain or iron, grain rots, iron rusts,
E, e, demir, çelik ya da e, ta, yani hububat e, gibi
and, and your labor, your time disappears every day.
E aslında yani para değer kaybetmiyor. Ama dünyadaki dünyadaki maddelere baktığımızda işte buğday çürüyor, demir paslanıyor ya da sizin emeğiniz her gün emek veriyorsunuz ve kayb hani zamanla azalıyor.
Azalıyor. Zaman azalıyor.
So if I have money and you have grain, I have an advantage over you.
Hı.
Ee, Eğer benim param varsa, senin de tahılın bir şeyin varsa benim hala sana karşı bir üstünlüğüm var.
Or, or if I have money and all you have is your labor, I have an advantage over you.
Şu andaki sistemden bahsediyoruz. Yani.
Veya senin sadece çalışma gücün, benim param varsa yine hala sana üstünüm.
Hı hı.
What would happen if we took away that advantage
Eğer bu avantajı alsaydık ellerinden para sahiplerinin ne olurdu?
and had money that decays?
Ve e, para da e, emek gibi, mal mülk gibi yok olan, değeri azalan bir şey olsaydı ne olurdu?
It would still maybe be capitalism,
Belki hala kapitalizm olabilirdi.
but the nature of capital would be the opposite of what it is today.
Ama e, kapitalizmin doğası bugün olduğunun tam tersi olabilirdi.
And no one knows what it would look, no one knows what would happen.
Ve hiç kimse o zaman ne olacağını bilmiyor aslında.
Um, but many of our assumptions about capitalism and about how money works would be turned on their head.
E, ve e, düşündüğümüz her şeyde tam tersine dönebilirdi kapitalizm ve parayla.
Kapitalizm ve parayla ilgili varsayımlarımız alt üst olabilir.
Yeah. Yeah.
Varsayımlarımız alt üst olur.
Yeah. And that's just one, one idea we could play with.
Bu mesela e, etrafında dolanabileceğimiz, oynayabileceğimiz bir düşünce.
Hı hı. Yeah, may I comment?
Yeah.
I mean, this resonates with me because I think it's not possible to shift from one major system. We, we, we don't even completely understand it to another, like, completely different system. But we can only play with, like, you know, we can pull threads and and it organically shifts.
Mm-hmm.
It's, it's a self-organizing thing. I mean, we cannot decide, okay, from now on, capitalism is dead. It doesn't work like that. I mean, the systems don't change like that. Bunu I need to translate that quickly.
Yeah.
Ee, şöyle bir yorum getirdim.
Ve ha,
Ben Charles'ın dediğine katılıyorum. Çünkü böyle kocaman sistemleri hani bir gece karar verdik, şimdi bambaşka bir sisteme geçiyoruz diyerek değişim böyle olmuyor. Yani sistemler öyle dönüşmüyor. Ama o sistemin içinden bir takım şeyleri çekip e, onları dönüştürdüğümüz zaman e, bu sistemler de kendiliğinden dönüşmeye başlıyor gibi bir yorum yaptım ben.
Mm-hmm.
Bir şey söyleyecek.
Yeah.
Actually, um, in the history, it happens in the way you think is not possible. I, for example, people just suddenly started to apply Marxism because it was said
How is it?
But it didn't work.
Okay, why it didn't work? So these things, when people from the up, whoever they are, it could be Charles, İhsan Hoca, whoever, gather together and then they they say, okay, we found this great system and it's good for you.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
We know that this doesn't work.
Mm-hmm.
And so <laughs> I think in future the only possibility is if it comes directly from the people themselves, from the small communities maybe. So this time there is only one way, it looks like, that it's it's gonna come from from
Grassroots.
That's what I mean by self-organizing.
us. Yeah, from the self-organized communities. Yani ben de şunu diyorum ki e, tarihte hep birileri aslında çok zeki insanlar e, zaten bazı yöntemler bulmuşlar ekonomiyle ilgili ya da siyasetle ilgili ve bunu dikte etmişler. Ama bunlar işlemiyor çünkü bu yukarıdan geliyor. Yani bunun kim olduğu, ne dediği de çok önemli değil. on kişi çok süper insanlar bir araya gelip bir sistem e, karar verebilirsiniz. Yani bu çok zekice, harika bir şey de çıkabilir. De bunu insanlara buyurun alın al, uygulayın dediğimizde muhtemelen yine olmayacak. Çünkü tepeden gelme bir e, dikte ediş oluyor. Ne olursa olsun iyi niyetle de olabilir. Ama o zaman ne olacak? Bu sefer yani benim öngörüm böyle. Bu insanların kendi içinden çıkan, kendilerine göre yarattıkları çözümler olacak. Yani paylaşım ekonomisi biraz böyle bir şey gibi gözüküyor bana. Yani bu muhtemelen toplulukların hatta kendi içlerinden çıkan çözümler olacak.
Ve çıkıyor zaten.
Çıkıyor yani, bence de bu hafif hafif başlamış durumda aslında.
Şimdi o birkaç kişi e, dediğiniz, mesela burada Sosyal Ekonomi'de yazmış. Bir kişi insanların ihtiyacı olan şeyi de bulabilir. İnsanların <coughs> aradığı şeyler üzerine kafa yorabilir. Mesela biz topluluk olarak kendi kendimiz üzerine yeterince düşünmemiş olabiliriz. Ama aramızdan biri böyle kenara çekilerek veya dışarıdan bizi dışarıdan bakarak bizde olan şeyin ne olduğunu bizden daha iyi görebilir.
S- e, hocam şey.
Görüp onu söyleyebilir. Söylediği zaman da biz onu, ha işte bu diyebiliriz. Bu, bu şu kitap böyle bir şey.
Çevireyim mi?
İnsanların ihtiyacı olan şeyi, evet buyur.
So he's saying, well, I think that one person uh, can observe a community and and might see something that we maybe we don't see about ourselves. So it's possible, like this book, you know, this person either from the community or outside of community can think that something the collective might not able to see. Mm.
Bir de ben bu paylaşım meselesinin sadece parayla ilişkili olmadığını, birçok şeyle bağlantılı olduğunu, tıpkı evrenin kendisi gibi.
E, bin bir çeşit varlık var ve hepsi kendisini yaşıyor ve hepsi nasıl birbiriyle ilişki içindeyse bu para, mülkiyet, sahip olma da insanın psikolojisine, sosyolojisine kadar birçok şeyle alakalı.
Mm-hmm. So sharing is just not about, not only about money. There are so many um, beings, creatures living in relationship with one another. So we can, we can son son cümlenizi tekrar alabilir miyim? Sosyolojik, psikolojik açıklaması yapılabilir mi dedim.
E, yani sosyolojiyle, psikolojiyle e, paylaşım meselesi ilişkilidir.
Paylaşım meselesini. Hı hı. Uh-huh. So the sharing thing is also related to as psychological and sociological uh, phenomena.
Mesela e, bu kitapta anlattığım bir olay var. Bu şöyle bir şey, yani felsefeyi de ortaya koyuyor. Şimdi insanın paraya ve mülkiyete yönelişinin sebebi korku.
The reason that um, um, people uh, turn towards money and ownership is fear, he explains in this book.
Mesela aç kalmaktan, yaşayamamaktan, soğukta kalmaktan, evsiz olmaktan korkuyor insanlar.
Fear of hunger, fear of lacking shelter, yeah.
Bunları kendisine sağlayacak bir değere yöneliyor.
Mm-hmm. So, so they, they fi- turn towards a value that will provide them these needs, and they find it in money.
Onu da parada buluyor. İnsanların parayı icat etmesi, daha önce altındı, sonra banknota dönüştü. De de bir tanrısallık var, yani bir tanrısal yöneliş. Bu kitabın girişinde de onları anlatmış biraz Charles.
Mm-hmm. There's a
Çünkü e, evet.
there's an attitude of godly, godliness almost um, about like the creation of money first as, you know, using gold and then turning to paper.
Mm-hmm.
Çünkü altın paslanmıyor, bozulmuyor ve e, çürümüyor.
Because gold, gold also doesn't decay, doesn't get rusty, and
Yes.
Tıpkı Tanrı gibi.
like God.
Yep.
Bu nedenle insan bunda tanrısallık gördüğü için bozulmayan, çürümeyen, değerini kaybetmeyen bir şeye sarılmak ve onu kendinde bulundurmak istiyor ki korkularından emin olsun.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Her yerde işine yarasın.
So when the human finds something, this substance like doesn't decay and go bad, huh?
False God. False God. That's false God.
Yeah, so they embrace it.
Yep.
Uh,
Yani yanlış Allah edinmiş oluyor.
Evet. Tanrı'ya yöneliş de paraya, altına yöneliş İnsandaki aynı dürtüden kaynaklanıyor.
Mm-hmm. So it's the same impulse.
Yani ezeli, ebedi, bozulmaz, çürümez bir şey arıyor insan.
The impulse, the impulse is the same towards God or towards this thing that doesn't decay.
Mm-hmm.
This is something like eternal they want to find.
Fakat fakat birisinde manevi, öbürü maddi.
But one is material, one is, you know, spiritual or
Bu ikisi ontolojik olarak birbiriyle uyuşmuyor.
so ontologic.
Yani
Ontologically.
Mm-hmm.
varoluşsal,
Ontologically, they don't, you know, match.
Varlık şeyi.
varlık özü itibariyle farklı ikisi. Altınla Tanrı.
They're different as, you know, as the essence of their being.
O nedenle de zaten İncil'de İsa der ki
In the Bible, Jesus says,
hem paraya hem mamona, altına tapamazsınız.
uh-huh, you can't worship neither gold nor money.
İkisinden birine,
İkisine birden.
ikisine birden tapamazsınız.
Him?
İkisine birden tapamazsınız.
Yani hem Tanrı'ya hem paraya tapamazsınız.
Huh. He says, Jesus says, you can't worship uh, the God and money at the same time, <laughs> simultaneously.
Right.
Mamon, mamon kelimesi geçiyor.
Mm-hmm.
İncil'de mamon da money kelimesi aynı kökten geliyor.
Mm.
Hem money hem God olmaz diyor yani. <laughs>
Mm. Money and God don't cannot <laughs> coexist.
Karar verin diyor başlangıçta. Şimdi bu çok önemli bir şey.
He says, decide. Make a decision.
İnsanlar buna karar veremiyorlar.
We don't we don't have two two hearts, let's say.
Ha, burada yazılı işte.
İki kalbimiz yok ki.
İncil'den ayet var bu.
Uh-huh.
Şu İncil'den bir ayet var.
This is a um this is a saying from Bible, and it says, yeah, you can't be servant to two masters.
Hmm.
Evet.
You you would either hate one and you love the other, or uh you will you will feel connection with one and you will put the other one down.
Mm-hmm.
So you can't serve both God and money, mammon, at the same time.
Hmm. Şimdi burada korku dedim. Korku. Şimdi oradan gidelim.
Fear.
Korku
Fears.
e, sebep oluyor buna. Şimdi o zaman insanların korkularını yenmesi lazım.
So the people need to come overcome their fears.
İnsan korkusunu yendiği zaman özgürleşecektir.
Then the human becomes free.
O zaman bu korkuları nasıl yenecek?
So how can we overcome our fears?
Baktığımız zaman psikolojik olarak iki türlü korku var.
There are two fears when we look and psychologically.
Bir içsel korkular, insanın iç dünyasındaki psikolojik korkular.
Internal fears and external fears.
Bir de dışsal korkular, yani biri psikoloji, biri sosyoloji.
One is psychology, the other one is sociology.
Ee, dışsal korkuları ikiye ayırıyoruz, ikiye ayırabiliriz.
We divide. There are two um, two types of external fears.
Thanks.
Ee, birisi iktisadi korkular, yani
Economical fears.
e, yarın ne yiyeceğim, ne giyineceğim, nerede tedavi olacağım.
What will I eat tomorrow? What what will I wear? How